Bir kişi bu abi vardı. Ben de durdum, hani belki hani bir şey yapabilirim diye indim. Ambulans falan aradım ama çok aşırı hızlıydı.
Samsun'un Bafra ilçesinde meydana gelen trafik kazasında motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza Altınkaya Mahallesi Organize Sanayi'de Sette yolunda meydana geldi. Motosikletle şehir merkezinde seyir halinde olan Halit Çay, önünde giden hafif ticari aracı sollarken aracın aynasına çarparak direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Ambulansla çıkın.
Direksiyon hakimiyetini kaybeden motosiklet sürücüsü şarampole yuvarlandı. Hafif ticari araç sürücüsü acil servisi arayarak kazayı bildirdi.
Onu bir şey yapsana. Gel gel gel. Ayak ucu buraya gel.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri motosiklet sürücüsü Halit Çay'a kalp masajı yaparak hayata döndürdü. Ağır yaralanan motosiklet sürücüsü sağlık ekiplerince Bafra Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.